Herkese merhaba. Temmuz ayının ilk haftasının zarf düzenleme videosuna hoş geldiniz. Bu hafta 8500 liralık bir kazancım var. Onun yanı sıra geçen aydan devreden 3000 liralık ve 4000 liralık kazançlarım vardı. Zaten aylık bütçe planlama videosunda da bahsetmiştim. Bunların da zarflarda yeri var. Onları da burada yerlerine koyacağız. Burada paraların yanı sıra 2000 liralık bir placeholder daha var. Bu da yine bankadan çekmediğim, sadece yerine koyacağımız bir şey olacak. Şöyle koyuyorum. Hatta böyle ekleyelim. 200, 400, 600, 800, 1000, 200, 400, 600, 800, 2000, 200, 400, 600, 800, 3000, 200, 400, 3400. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000, 100, 200, 300, 400, 2400. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500. 20, 40, 60, 80, 100, 20, 140, 150, 160, 170, 180, 190, bunlar da 200. Artı 200 daha. Toplam 6500. Zaten 2000 lira da placeholder olarak vardı. Toplamda 8500 yapıyor. Cüzdanımla başlayacağım. Artık cüzdanımda yol, dışarıda çalışma ve harcama için 3 tane böyle zarf tutacağım. Yol için 50 lira ayırdım. Zarfları yeni hazırladığım için henüz kullanmadım. Hala böyle sert sertler, kullandıkça yumuşuyor. Dışarıda çalışma ve harcama için de ikisi için de 100'er lira ayırmışım. Bunlar cüzdanıma gidiyor.
Bu benim ev, yaşam, faturalar gibi düzenli olarak harcama yaptığım kategorilerin dosyası. Şimdi mutfakla başlıyorum. Bunun için 1000 lira ayırmışım. 1000 lira. Yemek ve date için bu hafta 400 ayırmışım. Aslında 400 lira yetecek bir bütçe değil bu noktada ama çok fazla yüzlük var. O yüzden bazılarını böyle 100-100 şeklinde koyacağım. Ama biraz tasarruf yapmaya çalıştığım, biraz daha kendimi düzenli sokmaya, böyle bir bütçemi oturtmaya çalıştığım bir dönemdeyim. O yüzden bu tarz şeylere biraz daha az bütçe ayırmaya çalışıyorum. Çocuklar, pardon sırada evmiş. Listemde çocuklar sırada yer alıyor. Burada ev var. Ev, kozmetik, temizlik gibi kategorilere 20'şer lira ayırdım. Şu an planlı bir harcamam yok onlar için. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Ben her zarfıma ufak da olsa bir para ayırmak istiyorum. O yüzden bunlara hiç değilse 20 lira ekleyip biraz burada paranın birikmesini sağlayacağım bir süre için. Çocuklar için 500. Sağlık için 400. Eğlence için 50 lira. Şimdi daha önce bahsettiğim önceki aydan devreden paralardan 4000 liralık kısmını ben aidat için ayırmıştım. Öncelikle onu koyuyorum. Bu haftaki kazancımdan değil, önceki aydan kalan. Kazancımdan da 150 lira ekleme yapacağım buraya. Faturalar 850. Şöyle 600 alayım, 2 de yüzlük alayım.
Bu faturalara aslında sitenin dahil ettiği su, doğalgaz gibi şeyler dahil oluyor. Onun dışında elektrik, internet var. Yani faturalar içerisinde bunlar yer almıyor. Onları da ayrı ayrı böyle değerlendiriyorum. İnternet için de 300. Pardon, elektrikte sıra 250. İnternet 300. Telefon 80. Abonelikler de yine 80. Banka içinde önceki aydan devreden 3000. Bir de bu aydan bankada bıraktım 2000 var. İki tane placeholder koyacağım buraya. Toplamda 5000 liralık bir bankadaki tutarı var. Bankaya ait. Bir de 600 lira ekleyeceğim. Burası tamam. Kişisel harcama kategorilerimin yer aldığı dosyam bu da. İlk olarak kendime ayırdığım kısım var. Kazancımın %5'lik kısmı 425 lira yapıyor. Burada giyim, güzellik, dövme kategorilerine sadece 10'ar lira ayırmışım. Dediğim gibi yakın zamanda zaten bunlar için bir harcama planım yok. O yüzden de olabildiğince az bir miktar ekleyerek ileriye yönelik birazcık birikim yapmak istedim. Giyim 10, güzellik 10, bir de şurada dövme 10.
Seyahat için aslında çok daha fazla para ayırma isteğim vardı ama 25 liralık bir bütçe ayırabildim bu hafta için. Umarım diğer haftalarda biraz daha ağırlık verebilirim buralara. Çünkü bu Temmuz ayında da Ağustos ayında da birer gezi planımız var. Mecburi, bir tanesi mecburi, bir tanesi biraz keyfi, tatilimsi bir şey. Bütçe ayırabilirsem şayet zaten onu gerçekleştireceğiz. Sonra hobi için 200 lira ayırdım. Hediyeler için de 50 lira. Bu da tamam. Son olarak da birikim dosyamız var. Acil durum fonu için 100 lira ayırdım. İş için 100 lira ayırdım. Ödüller ve özel günler için 50'şer lira. Bu ödüller de benim kendime motivasyon sağlamak için ara ara koyduğum hedefler sonucu ödüllendirdiğim şeyler için. Bazen dışarı çıkıp bir kahve içmek olabiliyor. Bazen çok istediğim bir şeyi almak oluyor. Son olarak veteriner var. Onun için de 100 lira ayırdım. Böyle. Bu haftanın zarf düzenleme videosu bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.